Sevgili Broadway severler, dostlar hoş geldiniz. Bu bölümümüzde dokuz Broadway'in fan motoruyla alakalı yaşadığımız e, bir tecrübeyi sizinle paylaşmak istiyorum. Daha doğrusu bir aksilikti. Şimdi Selam arkadaşım e, fan motoru ses yapıyor diye bana geldi. E, hemen fan motoruna baktım. E, şu kanadının bir tanesini e, kırmış ve bakımını da yapmış aslında. O şekilde geri takmış. Fan kulağının bir tanesi, kanadının bir tanesi kırıldığı için e, balans yaparak motor sarsıntıdan ses yapmaya başlamış arkadaşlar. Yani normal yağsızlıktan, bakımsızlıktan değil. Dolayısıyla da beni takip edenler zaten bilirler. Bakın buraları e, pamuk tekniğiyle ben güzelce e, tamiratını e, yaptım. Aynı şekilde arka tarafında doldurdum. Balans yapmasın diye de e, tam karşısına, bakın tam da şuraya, yani e, yaptığım işlem buradaydı. Tam karşısına e, aynı ağırlığa yakın bir e, ağırlık pamukla yine burayı e, ağırlık verdim ki balansını mümkün mertebe aldırmaya çalıştım. Kuruttuk, e, temizliğini yaptık, yıkamasını yaptık, yağlamasını yaptık, tamiratını yaptık, taktık, çalışmıyor. Söktük taktık gene çalışmıyor. Hasbinallah. Söktük taktık gene çalışmıyor. Hayda dedik. Fanın geçtiği e, soket yerlerini kontrol ettim. Güzelce temizledim, eğdim, büktüm, düzelttim. E, olmuyor arkadaşlar, çalışmıyor yani. Çıldıracağım böyle akşamda olmak üzere. E, neyse dedim ki düz elektrik vereyim aküden. Çantamda bir kablo vardı. Düz elektriği verdim. Çalışmadı. Allah Allah. Yani düz elektrikle e, de çalışmaması mümkün değil. Çalışmadı arkadaşlar. Neyse Selami'yi gönderdim. Kardeşim dedim sen git, ben buna bir bakayım. Yani e, ilk defa da böyle bir şey başıma geliyor. Motorun düz elektrik verip de çalışmaması ne demek arkadaş? Yani e, herhangi bir kopma yap, kopma olmadı. Öncesinden çalışıyordu vesaire vesaire. Neyse e, on iki voltluk e, adaptörüm vardı. Selami gittikten sonra dedim bir de onda deneyeyim bakayım bir. E, aynı şu şekilde. Bakın arkadaşlar. Şöyle tuttum. Değdirdim ve çalışmaya başladı. Aha dedim bir şey yokmuş, arıza yokmuş. Ha bu arada şunu söyleyeyim. E, bu şu anda ters dönüyor. Sağa doğru dönüyor. Şimdi kabloların yerini e, değiştirirsek de sola doğru dönüyor arkadaşlar. Yani e, her iki tarafa da artı ve eksi kutubunu değiştirdiğimiz zaman farklı yönlere döndüğünü de bilin arkadaşlar. Evet, yani dönmesi gerektiği yön tam da e, bu şekilde dostlar. Yani saat istikametine doğru. Evet bu arada e, sesi soluğu kalmadı. Gayet de güzel çalışıyor ve e, çok güzel de üfleme yapıyor arkadaşlar.
Bizim kafamızı karıştıran ve bize sorun yapan e, şey aslında e, geçme yerlerinin düzgün temas almamasıymış. Ama bunun üstüne üstlük bir de e, test ettiğim kabloda bir kopukluk olunca iş ta buralara kadar geldi. Yoksa şimdiye e, çoktan evelallah sorununu halledip yerine takmış olacaktık arkadaşlar. Yani siz de e, eğer böyle bir e, problem, böyle bir sıkıntı yaşarsanız öncelikle e, böyle bir on iki voltluk ya da e, kendi aküsünde fanınızı test edebilirsiniz arkadaşlar. Peki dostlar, e, böyle bir sıkıntı yaşamıştık. Paylaşmak istedim. Belki e, birinizin işine yarar ümidiyle böyle bir çalışma yaptım arkadaşlar. E, bunun bakımı tamiriyle alakalı da e, yerine taktıktan sonra yine bir e, çalışma yaptım. Çalışmanın tamamladıktan sonra da yayınlayacağım arkadaşlar. Peki böylelikle de bir çalışmamızın daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki çalışmada buluşmak ümidiyle kanalımıza beğenip abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın dostlar.